Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta kupa sayılarına bakacağız. Şimdi C Mod bulabilirsem. Yok yok artık 10 10.000 10.
Mortis, bringer of doom.
17 savaşçısı var. Sadece Mortis kasmış ve Mortis'i güçlendirmiş. Yok artık. Bu delirmiş. Nasıl oldu Mortis'i güçlendirebiliyor? Diğerisi de Angelo. Angelo.
Getting stomped in the swamp.
Çok çok kupa kasıyorlar ya. Çok kupa. Squeak'le çok yokmuş. Fazla kimle var? Search.
Fear the darkness, for Mortis is here.
Search 12.160 kupa. Ah, Amber. Amber da çok yok. Fazla şık yılı.
Let's dive into this splashy showdown.
Doğuyla yeni geldi karakter. Nasıl kasıyor? Reiko. Biz Mo'ya başlayalım. Mo'yla çok yokmuş ya.
All right, who needs divine intervention?
Hayır hayır. Asi ruh. Fazla. En fazla kupasından da acaba. Berry mesela Berry yokmuş. Mr. P. Bu şeyde çok var bir şey. En fazla var. Acaba imparatoru bulabilir miyiz ya? İmparator. En aşağıdan ben var. Primo'ya bak. Çok yükselmeye başladı. Siz nasıl kasıyorsunuz bu kadar kupa? Acaba burada imparator var mı? İmparator. İmparator. Var mı la? Sanırım yok. Evet, yok yok. Boşuna uğraşmayalım. Yok. 8000 kupa ama adamda. Bakalım.
Nice headshot.
Na. Tamam, nice'ını anladık da bunlar da ne? Çeliğe bakalım. Dünya birincileri var. Şimdi. Şu Jessie nasıl bu kadar?
Time to get constructive.
Vay ya, 10.555. Poco. Dynamike. Yeah, birdie birdie.
Nice headshot.
Nasıl yani Rico. Oh.
Unleashing ultimate power.
Rico'ya bak sen. En çok kupa kasan bir karakterle buydu.
Domination mode engaged.
Gerçekten. Hem de şey.
Unleashing ultimate power.
O Okay. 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 Niye Okay? Şimdi hiç Edgar. Edgar'da çok yok ya. Ay Enrama. Yani Angelo'da da yok. Baby. Olsun gene var mı?
Spin to win! Giant drop!
O sütüye bakalım sütü. Sütü. En fazla şey kasan bu. Sütü de ne kadar kasıyor. Bunlar olmuş. Bu durgan bunlar. Benim.